Yeniden merhabalar sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Güneş ve Ay burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili Oğlaklar tarot destekli kahve falıyla haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak tabii ki videolarımı kolektif bir şekilde paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanın arkadaşlar. Uymuyorsa da postalayın, şutlayın gitsin. Bu arada kanalıma yeni gelmiş, yeni katılmış, bana destek vermiş ve fikir ve tavsiyede bulunmuş çok arkadaşım olmuş. Sağ olun, var olun. Gerçekten o yorumları, o beğenileri gördükçe çok ama çok sevineyim. İyi ki varsınız. Her zaman diyeyim, iyi ki benimlesiniz sevgili oğlaklarım. Ben fincanınızın içini gösterirken kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz sizlerin istekleri doğrultusunda videolarım yüklenecektir. Bu arada sevgili arkadaşlar geçen hafta bakımlarım yoktu, söylemiştim zaten. Bu hafta özel ve kişisel danışmanlıklarım başladı. Sadece mesaj atın, direkt aramayın, mesajınızı bırakın, ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Şimdi sevgili oğlaklar öncelikle müjdemi isterim. Maşallah, subhanallah, beklediğin bir haber varsa bak hem at hem deve. Yani iki kişi sırtında. Yani şu an beklediğin bir haber olmasını istediğin bir muradın, bir niyetin, bir nasibin, bir kısmetin var ise uzun zamandan beri uğraştığın, çok zorluk çektiğin ve o zorluklardan böyle kendi iradenle, kendi mücadelenle çok sıkıntı çektiğin ve bu sıkıntıların bitmez, bitmez, bitmez dediğin anda hem evin içinde sıkıntılar, hem evin dışında sıkıntılar, hem iş yerinde sıkıntılar, hem arkadaş çevrende sıkıntılar var. Hasılı kelam o kadar çok zorluk çektin ki sevgili oğlak ve bu zorlukları kendi mücadelenle, kendi iradenle, bakın arkadaşım hem deve hem at görürsünüz değil mi? Ve sen muradına nail oluyorsan. Yani uzun zamandan beri beklediğin, arzuladığın, olması için gözyaşı döktüğün, sürekli ağladığın, çaresizce düşündüğün ama günün sonunda mutlu olduğunu söyleyebilirim sevgili oğlak, müjdemi isterim. Bazı arkadaşlarım çok böyle girdaba girisiniz, olmadı, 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 olmadı. Arkadaşım olmadı dediğin her şey negatiftir.
Oldu ve kabul ettim. Geldi, güzeli geldi gibi gibi cümleler kullanırsan hayatında ve unutma ki sevgili oğlak, başarıya giden yol her zaman engebelidir, her zaman zorludur. Yani düşünsene, o kadar çok zorluk çektin ki evin içinde eşinle, çocuklarınla, eşinin ailesiyle, keza kendi ailenle, yani bel merkezde sen vardın değil mi? Ama hep uğraştığın birileri vardı. Sürekli laf söz anlatmaya çalışıyordun ama anlaşılmıyordu. Ve dedin ki ben bu mücadeleyi vereceksem tek başıma vereceğim ve ben bitti demeden hiçbir şey bitmeyecek deyip son noktayı koydun. Bu da senin muradına ermene, nasibinin kısmetinin gelmesine, hem devenin yüküyle nasip kısmet hem de muradın, at murattır. Yani bu bir anahtarlık mevzu olabilir. Bu nasıl söyleyeyim sana sevgili oğlak, yeni bir aşk olabilir. Daha önceki bitmemiş bir şeyleri bitirmek olabilir. Yeni bir döngü, yeni bir dönem. Yani sevgili oğlak, şu at ve deve, yani ikisinin aynı anda olması gerçekten büyük bir mucizeyle karşı karşıya gelmen anlamına geliyor. 5 rakamı ve T harfi. Anlaşamıyorsan, bu kişiyle anlaşamıyorsan, ya yöneticindir ya da işverenindir. Anlaşamıyorsan uzun zamandan beri bu kişiyle ters düşüyorsun ve diyorsun ki yollarımı ayırayım. Ama yollarımı ayırayım derken de hani bu yolu ayırmaya ayıracaksın da ama bu yolu nasıl ayıracaksın? Haklıyken haksız durumuna düşme sevgili oğlak. Yani birileri seni kandırabilir. Hani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, daha detay vereyim. Çünkü daha önceden söylemiştim. İzlenen videolara daha çok detay vereceğim demiştim. İzlenmeyen videoları kısa tutacağım demiştim. Şimdi oğlaklar da kanalımızın rekoru demirbaşı olduğu için detay vereceğim. Şimdi sevgili oğlakım bakın. Patronundur, yöneticindir. Ters düşmüşsen. Sen ortadasan. Bak iki arada bir derede kalmışsan. Ne yukarı çıkabilirsen ne aşağı inebilsen. İki arada bir derede kalmışsan. Ve bu iş yerini değiştirme kararı alırsan. Değiştirirsen iyi olacaktır ama bir türlü değiştiremiyorsan. Çünkü neden? Neden? Bunun bir nedeni de var. Şu an tam böyle muradına nasibine doğru gitmişken, bazı şeyleri kazanmışken işimle alakalı sıkıntı, stres yaşamayayım deyip sineye çekilsen. Tabii ki bu ömürlük sine değildir. Yani bu geçici bir sinedir. Sanki sen kendine daha böyle kuvvetli, daha böyle rahat, daha böyle şaşahalı, daha böyle şatafatlı bir şey bulana kadar bekleyeceksin sevgili oğlak. Tabii ki bu dönemde bir kıdım da sinsiyi oynayacaksın. Artı Bir tane uzun yolun var, bir tane kısa yolun var. Uzun yola ailecek gidisen, yani kendin çekirdek ailen olabilir. Sen, eşin, çocukların veyahut da sen partnerin veyahut da sen, anan, baban, görümcen, yani böyle toplu bir şekilde gittiğinizi söyleyebilirim sevgili Oğlak. Onun haricinde artık bu uzun yola gidip geldikten sonra bir kısa yolun daha var. Bu kısa yola da gideceksin. Bu kısa yola sadece tek başına gideceksin. Küçük bir sırt çantasıyla beraber tek başına gidip geleceksin. Onun haricinde sırtını dönmüş, ikilemde kalmış, karma yaşamış bir erkek, uzun boylu etine dolgun bir erkek, sürekli sıkıntı yaşayan bir erkek, gerek maddi gerek manevi, belki can bağındır ya da kan bağındır. Buna bir destek olacaksan. Masa başında oturan, masa başında çalışan sevgili oğlaklar, az gittim, uz gittim hesabı değil de sanki böyle var ya, artık bir şeylerin zamanı geldi, artık bir şeylerin değişmesi geldi, dönüşüm geldi ve bu noktayı yine benim koymam gerekti diyen sevgili oğlaklar son noktayı koyacaksınız. Onun haricinde ailesiyle arası açık olan oğlaklar, mesela eşinin ailesiyle görüşmüşsen ya da o senin ailenle görüşmü, bu dönemde ortak noktayı bulursunuz. Büyük bir aile büyüğünden gerçekten sözüne, lafına, itibarına güvendiğiniz bir aile büyüğünün sizi bir araya bakın, bir araya getirmesi ama herkesin birbirine sırtını dönmesi. Yani sanki böyle var ya, kıyamet kopmuş gibi herkes birbirine sırtını dönmüş. Bu aile büyüğü hepinizi bir araya toplu, etine, sütüne, butuna, incigine, cincigine, boncuğuna detaylı konuşmasıyla sizi bir arada tutacaktır. Yüzük, sonsuzluk yüzüğü ama ters dönmüş bir yüzük. Kısa sürede yüzük mü attınız arkadaşlar? Aranızda böyle var ya hani yüzük atan arkadaşlarım var mı? Ben bu ilişkiyi yürütemem. Bu ilişkide biz ortak noktayı bulamayız. Bir türlü anlaşamayız dediğiniz ve o yüzüğü attığınız, attıktan sonra büyük bir pişmanlık olmuş. Bak, yüzüğü atmışsınız ama büyük bir pişmanlık olmuş. Şu an tek başınıza kalmışsınız. Sürekli yıldızım düşük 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 demeyin. İnsanın yıldızı düşmez. Ne olur biliyor musun arkadaşım? Yıldız düşüklüğü nedir? O an gardını alamadın, o an içindekini söyleyemedin, o an öfkeni kusamadın. Bu da sende negatif enerjiye vesile oldu ve sen kendini göremediğin için sürekli hüsran yaşayacağının kanaatine vardın ve karşıdaki insana gardını alamadığın için o sende sıkıntı yarattı. Yani yıldız düşüklüğü diye bir şey yoktur. Böyle bir şey söyleyenlere de kesinlikle itimat etmeyin. Şöyle fincanınızın tam orta kısımlarına baktığımız zaman böyle ufak tefek paralar var. Sana doğru gelen paralar var ve sen bu paraları gerçekten, sana şöyle söyleyeyim, Sürekli dost gibi görüştüğün bir kişiyle sanki böyle var ya ortak bir duygu içerisine girsen. Bu yeni bir iş olabilir arkadaşım. Yani değilsen ki artık uzun zamandan beri bir aradaydık. Ben senin etlini sütlünü biliyordum. Sen benim etlimi sütlümü biliyordun. Artık biz bu etliyi sütlüyü bir ticarete mi döndersek, böyle bir ortak iş mi yapsak? Bu ufak tefek paraları bir araya getirirsiniz. Bu dost gibi görüştüğünüz kişiyle artık ortak bir iş yapmayı düşünürsünüz. Bu her zaman söyleyeyim. Senin içinden ne geliyorsa bir ürün pazarlaması olabilir, kozmetik bir şirket kurmak olabilir. Onun haricinde bir kuaför olabilir, bayan ya da erkek hiç önemli değil. Yani ondan sonra bir güzellik merkezi olabilir, bayan iç giyim, erkek iç giyim, bir mağaza olabilir. Yani şu an aslında senin gündeminde 4-5 tane sıralı iş var. Hangisine karar vereceğini bilmiyorsan ama daha öncesinde yıllar önce bir tecrüben var. Bak, yıllar önce bir tecrüben vardı ve sen bu tecrübeni gerçekten faaliyete geçirmiştin ve çok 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 böyle güzel paralar kazandığın, hatta bu paralar sayesinde belki evini aldın, belki arabanı aldın, belki evlendin gibi gibi. Yani daha önceden geçmişin verdiği bir tecrübeyi faaliyete geçirirsen ve bu da sende artıya sebep oluyor sevgili Oğlak. Onun haricinde sevgili Oğlak'ım şu son dönem bu aralar biraz sıkıldın. Bu aralar biraz bunaldın. Bu aralar sanki böyle var ya geçmez zannettiğin, bugünlerde geçer geçer deyip böyle içsel dünyanda ahlandığın bir şeyler var. Sana yapılan ters şeyler de var. Evet, kabullenemediğin, adını koyamadığın ve karşıdaki kişiyle sevgi bağlamı güçlendirsem mi, bitirsem mi gibilerinden bir arafta kaldığını söyleyebilirim. Çok gözyaşı döktüğünü ve bu gözyaşlarının gerçekten sebepsiz olmadığının kanaatinde sen artık birilerini suçüstü yakalamak, birilerinin suçunu gözüne sokmak, birilerine sen busun demek gibi gibi böyle bir haykırasın geli. Hayatında bazı insanlar at gibi gitmiş, böyle döbürlene döbürlene gitmişler. Bugün sana kedi gibi miyav miyav geliler. Bu da nedir biliyorsun? Giden kişi düşmanlığını ilan etti. Şimdi gelmesi dostluğunu ilan ettiği anlamına gelmi. Belki bir telafi moduna giren insanlar vardır. Seni şok etmek için mücadele ediler. Ama unutma sevgili Oğlak. Bir insanda menfaat varsa sana karşı ve bu menfaat ömürlüktür. Ben adımı değiştiririm. Bakın arkadaşlar, sana karşı geldi, bir menfaati vardı değil mi? Hiç kimse menfaatsiz yaklaşmaz. Kim ne derse desin. <coughs> Yani gitti, düşmanlığını ilan etti. Şimdi geliyor dostluğunu ilan ediyor. Yani akılda bir soru işareti bırakmıyor mu arkadaşım? Bırakıyor değil mi? O yüzden ne yapacaksan? Yani kesinlikle kesinlikle tamah etmeyeceksin sevgili oğlak. Bu da senin tabağın içi. 1, 2, 3. 3 tane mücadelen. 2 tanesi zorlu mücadeledir. Bir tanesi rahat mücadeledir. Üstünde göz, nazar, negatif enerjinin dışında muskan çıkmış arkadaşım. Şöyle yakından göstereyim. Bak, muskan çıkmış. Tam belirgin ve net. Ne için yapılmış, niye yapılmış, kim yapılmış bilmiyorum. Sürekli böyle girdaptaysan, sıkıntıdaysan, bazı işlerin içine girip çıkamıyorsan, bu konular seni derinden yoruyorsa, bir dönem kendini değersizmiş gibi hissediyorsan, hiç destek alamıyorsan, hiçbir şeyi tamamlayamıyorsan, ne konuları ne mevzuları, sürekli sağlık sorunları yaşıyorsan, bir gün bir tarafın güneş, diğer gün diğer tarafın bulut, kara bulut gibi gibi. Yani kendini girdapta hissediyorsan demek ki bu nedir? Üstündeki muskadan kaynaklıdır sevgili oğlak. Dikkat edeceksin. Onun haricinde şu mücadelene bakalım. İki kişiyle anlaşmalı bir proje ve bu projeden güzel bir para ve bu paranın sonunda bir evlilik arkadaşlar. Güzel bir evlilik. Bu mantık evliliğine benziyor. Evet, ama bu evliliğin sonunda gerçekten öyle güçlü oluyorsunuz ki böyle utkunuz tutulacak kadar artık emin olmadığınız hiçbir işe adım atmayacaksınız. Çünkü neden? Sanki böyle var ya, hep birileri için merhametli oldunuz, birileri için adaletli oldunuz, kendinizi hep saf dışı bıraktınız. Belki sizin yaşıtlarınız, aynı yaşıtlarınız, bakın. Aynı yaşıtlarınız var idi. Onlar evlendi, çoluk çocuk sahibi kurdu ve siz sürekli sürekli tek başınıza kaldınız sevgili oğlak. Demek ki bu nedir? Hep birilerini düşündün ama kendini hiç düşünmedin. Bugün kendini düşünme zamanı, bugün kendin için adaletli olma zamanı, bugün önemli olaylar hayatında olacaktır. Bunların kararlarını verme zamanı ve bu kararları verirken gerçekten kim sana destek olduysa, sen düştüğünde kim seni kaldırdıysa veyahut da senin yanında kalkınman için mücadele ettiyse bu insanlarla beraber geçiş yapacaksan, yükseleceksen. Bu da tabii ki radikal kararlarla olacaktır sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Şu an derin düşüncelerde olan sevgili oğlaklar %50 %50 bakarsak bazı arkadaşlarım %50'si yolunu çizmek, her şeyi yoluna koymak, mücadeleye devam etmek, sürekli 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 girdaptan çıkmak isteyen arkadaşlarım var ve siz mücadeleniz sonunda her şeyi yoluna koyacaksınız. Özellikle bir kişiden beklediğiniz ufak tefek paralar varsa bu kişiden o paralar geliyor ve aynı anda müjdeli haberleriniz de geliyor.
Yüzde diğer 50'ye bakarsak kapalı kutu gibiydiniz, artık açıldınız. Artık sır barındırmayacaksınız. Çünkü neden? Birilerine verdiğiniz sır ifşa edildi ve bunun farkına vardınız. Demek ki burada masum olan sizdiniz. Siz masumiyetin ödülünü alacaksınız. Her ne kadar zorluk çekseniz bile bunlardan kolaylıkla bir başarı elde edeceksiniz. Bazı yerlere gitmeyi kafaya koymuşsunuz, gideceksiniz. Trip koliklere, triplerine dikkat edeceksiniz. Özellikle bu hafta çok böyle haberleriniz var, beklediğiniz, almak istediğiniz ve bunları faaliyete geçirmek istediğiniz haberleriniz var. Bunları sırasıyla, kademesiyle yapacaksınız. Ve şöyle bir sonlandırma yapayım. Çoğu oğlaklar neredeyse %89.9'u başarıyı eskiye borçlusunuz. Çünkü neden? Eskiden böyle otoriter kadının ya da erkeğin baskısı altında çok kaldınız. Ve bugün ben kazanıyorum, bugün ben veriyorum, bugün benim kararlarım, bugün benim doğrularım var değilsiniz. Yani bu da eski köye yeni adet gelmesi gibi gibi. Belki bazı kişilere karşılıklı hislerinizi anlatırsınız. Sevmek ya da sevmemek, ilgi duymak ya da duymamak, kıskançlık yapmak ya da yapmamak, açık ve dobra olacaksınız. Bazı kişiler size lay lay lom gibi davranabilir. Lay lay lom gibi davranacaksınız ama kesinlikle hiçbir işinizi lay lay lom gibi yapmayacaksınız. Bu dönemde sanki böyle var ya, yüksek şans, kariyer, dilek ve istekler, özellikle hayatınıza aldığınız kişinin sizi istediği gibi doyurması, sizle genel dengeyi sağlaması gibi gibi. Sevgili oğlaklar, bu hafta çok güçlü, çok şatafatlı bir haftadır. Sadece neyi nerede yapmak istiyorsanız onun kararını verin. Kararsız kalmayın arkadaşlar. Gerçekten kararsız kalmayın. Çünkü kararsızlık insanı bitirir. Gerçekten kararsızlık insanı bitirir arkadaşım. Dikkat edeceksin. Şimdi gelelim tarotlarınıza. Ne diyoruz arkadaşlar? Tarotları aklımdaki kişiye yorumlayabilirsiniz. Genel olarak yorumlayabilirsiniz. Ondan sonra nasıl diyeyim size? Yani niyetinize göre algılayabilirsiniz. Yani tarot açılımı tamamen zikrinize ve fikrinize kalmış sevgili oğlaklar. Şimdi canlarım, ciğerlerim, uzun bir zamandan beri hayatında sürekli ertelediğin, sürekli zamana bıraktığın, kendine zaman ya da süre tanıdığın o dönemi artık kapatmak istiyorsan. Çünkü neden? Olacağı ya da geleceği, o olanı telaş etmeden beklediğini, artık böyle zamana teslim olduğunu, kendini sürece bıraktığını, baktın ki çok karşı koydun, çok mücadele ettin, direnç gösterdin, dayanmaya çalıştın. Ama baktın ki bu mevzu ya da mevzularla ilgili bir aydınlanma yaşamadın. Bu da ne demek oluyor? Demek ki sen çok olgundun ama bilgice adımlar atmadın. Bu da sende negatife yol açtı. Çok düşündün.
Aşırı düşündün ve bu düşüncelerini artık bir bir faaliyete geçirmek istedin. Çünkü neden? Bir durumu titiz incelemek, bir durumun üstünde derin düşünmek, olması ya da olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturmak ve sen bunu başardın. Ailen içerisinde mevzular vardı. Fincanında ve tabağında söylediğim gibi. Ailen içerisinde mevzular vardı. Belki birinin aile kurma isteği, birinin aileden ayrılma isteği, birinin artık ben bu yükü kaldıramam bir isyan isteği de olabilir. Ve sen bu hafta böyle sanki böyle var ya tabiatta iç içe olmak istediğini, sanki kim nerede yandıysa, kim nerede kaldıysa, kimin ne hali varsa görsün gibilerinden bir şeyler sende var. Özellikle bir kişiye ve bir duruma dair böyle var ya içinde bir özlem var. Bu senin aklındaki kişi olabilir. Ve değilsen ki artık gelsin ya. Artık gelsin bir üst mertebeye çıkalım, artık ilişkimizi taçlandıralım, artık biz de bir meyve sahibi olalım dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü bu dönemde bir annelik içgüdüsü, bir babalık içgüdüsü, bir yuva kurma içgüdüsüyle iç içesiniz. Bunu da neden söyleyeyim? İzleyenimin cinsiyetine ve niyetine göre durumlar ve şekiller değişkenlik gösterebilir. Özellikle beni dinleyen bayan takipçilerim, annelik hissiyatınız ön planda olacak. Artık anne olmak istiyorum diyeceksiniz. Ya da erkek takipçilerim artık ben bir baba olmak istiyorum diyeceksiniz gibi gibi. Ama etrafınızda çok kurnaz insanlar var. Bencil insanlar var. Bunlara dikkat edin. Belki siz bu hissiyatlarınızı daha çok böyle kurnazlara ve bencillere anlatırsınız. Bence bu hafta biraz susmayı bileceksiniz. Hayatınızda en çok kimin için fedakarlık yaptıysanız, en çok kimin için ödün verdiyseniz ve en çok kimin için kendi gerçeğinizden vazgeçtiyseniz o kişiyle alakalı bir hesaplaşmanız var. Çünkü yapılan yanlışlar sizde pişmanlık, üzüntü, duygu karması, duygu karışımı, bu bugünkü bir şey değil. Geçmişten bugüne getirdiğin şeylerdir sevgili Oğlak. Artık bir şeylerin adını koyma zamanı. Ya tamam ya devam deme zamanı. Bu ilişkide de böyledir. Bakın arkadaşlar, ilişki ilişkidir. Aşk ilişkisi, eğitim ve kariyer ilişkisi, aile ilişkisi, kazanç ilişkisi, yani ilişki ilişkidir ve sen kimden ayrılmak istiyorsan ya da kiminle yol yürümek istiyorsan bu hafta buna karar verirsen. Artık değilsen ki yeter abi ya, yeter. Benim özgürlüğümü onlar vermedi ki benim özgürlüğümü alsınlar, öyle değil mi? Bu benim özgürlüğümdü, bu benim hayatımdı, bu benim yaşantımdı. Ben bu duyguları yaşamak istiyorsam kime ne? Değil mi? Kime ne?
Herkes kendi önündeki etliye sütlüye baksın. Benim hayatım artık hiç kimsenin önünde olmasın. Çünkü gerçekten artık olaylara, durumlara, mevzulara karşı kendimi iyi hissetmiyorum. Artık değişmek istiyorum, dönüşmek istiyorum. Eski kalıpları yıkıp yeni kalıplara hizmet etmek istiyorum diyen bir oğlak var. Evet, bu dönem iyi bir dönem. Belki hayatında birçok şey çok yavaş ilerleyebilir. Bu da senin sabrını zorlayabilir. Bu sabrının zorlandığı şey emin ol ki hakikattir. Sen içinde böyle yara ettiğin, cevabını bulamadığın, sürekli bastırdığın ya da bastırmak zorunda kaldığın o konu neyse onunla alakalı hakikat yerini buluyor. Belki bu bir adaletsizlikti, belki bu bir ilahiyetsizlikti, belki bu bir nasipsizlikti, kısmetsizlikti. Günün sonunda ilahi adalet tecelli ediyor. Hakkın olanı alıyorsun. Senden saklanan, gizlenen ne var ise gündeme geliyor ve sen mutlu oluyorsan. Bu mutluluğu da iliklerine kadar yaşayacağın ve paylaşacağın bir şeyler var sevgili oğlak. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin derseniz sizlerin istekleri doğrultusunda videolarım yüklenecektir. Hoşça kalın.